Irgandı Köprüsü, Bursa'nın tarihi merkezinde, Gökdere Nehri üzerinde yer alan ve dünyanın ilk üzeri çarşılı köprüsü olarak bilinen eşsiz bir yapıdır. bin dört yüz kırk iki yılında, dönemin önemli tüccarlarından Hacı Muslihiddin tarafından inşa ettirilmiştir. Mimar Timurtaş'ın eseri olan bu köprü, tek kemerli yapısı ve üzerine inşa edilen dükkanlarıyla dikkat çeker. Osmanlı döneminde köprü üzerinden geçen tüccarların işlerini yapabilmeleri için dükkanlar inşa edilmiştir. Bu özellik, Irgandı Köprüsü'nü dünyada sadece dört örneği bulunan bir yapıya dönüştürmüştür. Diğer benzer yapılar arasında İtalya'daki Ponte Vecchio ve Rialto köprüleri ile Bulgaristan'daki Osma Köprüsü yer almaktadır. Bugün Irgandı Köprüsü, hem Bursa'nın kültürel mirasının bir parçası, hem de aktif bir ticaret merkezi olarak kullanılmaktadır. Köprü üzerinde yer alan on sekiz dükkan, geleneksel Türk el sanatlarıyla uğraşan zanaatkarların atölyeleriyle doludur. Ziyaretçiler, bu dükkanlarda el yapımı seramikler, ahşap oymacılığı, sedef işlemeciliği ve minyatür sanatları gibi eserleri satın alabilirler. Ayrıca köprüdeki kafelerde oturup, geleneksel Türk çayı eşliğinde Bursa'nın tarihi atmosferini yaşayabilirler.